Bir zikir var. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem elleriyle saydı. Kaç defa tevhid, kelime-i tevhid olacak? Beş. Beş tane kelime-i tevhid saydı. Şimdi bak. Ebu Hureyre radıyallahu anh rivayet ediyor. La ilahe illallah vahdehu vallahu ekber. Bir. La ilahe illallah vahdeh. La ilahe illallah la şerike leh. La ilahe illallah lehul mulku ve lehul hamd. La ilahe illallah ve la havle ve la kuvvete illa billah. Beşi bulduk mu? Beşinde de la ilahe illallah var mı? Bak sana söyleyeyim. Arkadaş, zerre kadar aklınız varsa bunu terk etmezsiniz. Zerre kadar. Gram kadar böyle. Neden? Bak, ben hadis-i şerifin müjdesini gizleyemem. Müjdeyi olduğu kadarını söylerim. İlave de edemem. Men kâlehunne fî yevmin. Bir gün içinde kim bunu okursa. Ben sabah okumuştum. Şimdi de bu akşam da şimdi okuduk işte ama size ilan ederken okuduk. Ev fî leyletin veya bir gece içinde okursa. Dikkat. Ev şehrin yahut bir ayın içinde okursa. Ben şimdi okudum, bir aya kadar payı var. Bir kere okudum ha. Bin kere değil, bir kere. Sonra bu hadis-i şerif İmam-ı Nesai Sünen-i Kübra'da zikrediyor. Kimse buna toz konduramaz. İmam-ı Cezeri El-Hüsnül Hasin'de zikrediyor. Öyle hurafe, murafe diyenlerin alnını karışlarım. Her kim bu beş kelimeyi tevhidi bir gün veya gecede veya bir ayın içinde okursa, sümme mâte min zâlikel yevme ve tilkel leyle ve zâlike şehr, sonra okuduğu gün ölürse, ya hoca bir günde unutabiliriz, veya okuduğu gecenin içinde gece çıkmadan ölürse, e bu zor, unutabilirsin. Veya okuduğu ayın içinde ölürse, peki sene dedi mi? He? Sene dedi mi? Demedi. Şimdi ben seneyi buraya ilave edebilir miyim? Kezzap olurum. En büyük sahtekar olurum. Hadiste ne dediyse o kadar bak. Gün dedi mi? Gece dedi mi? Bir de ne de buyurdu? Ay. Bir ayda bir kere bile okursa, ama siz ne yapın biliyor musunuz? Siz yine her gün gece okumaya bakın. Çünkü neden? Yoksa ay geçer unutursunuz. Ben şimdi samimi söylüyorum. Seyyidül İstiğfar Allahümme ente Rabbi gibi hemen bunu ekledim. Niye? Ya arkadaş, bu beşini parmağıyla saydı. Bir ayda bir kere bile okuduğu ayın içinde, o ay çıkmadan, bir ay bir gün geçti, garanti süresi bitti.
Ayın içinde bile ölse gufira lehu zembuhu, günahları affedilmiş olarak ölür. Günahsız ölür. Günahsız ölür. Nasıl bir şey bu? Kolay mı? Ya hoca bize elli rekat, yüz rekat anamızı ağlatıyorsun, canımızı çıkar desene, böyle kolay bir şey var. E dedim işte, bakalım yapacak mısın? Yine ben sana bir şey söyleyeyim mi? Yine o elliyi yüzü kılan yapacak. Yine o elliyi yüzü kılmayanlar bunu bile okumayacak. Ben sana söyleyeyim. Çünkü amele merak değil adam yani. Amele merak değil. Niye sormuyorsunuz hangi sayfa diye? He? Böyle bakıyorsunuz. Sanki ben okuyunca siz affoluyorsunuz. He? Ben yiyeyim sen doy, öyle mi? Ne akıllısınız be? Yemeğe benden evvel oturuyorsunuz. Okuyunca sen oku bize yaz. Öyle bir şey yok. Bu hadis-i şerif ilk olarak yazdım. Hiçbir kitabımda yok. Diğerlerinin kitaplarında zannetmiyorum hiç yoktur. Benim kadar bu işin meraklısı yok. Hadi beraber okuyalım. La ilahe illallah vahdehu vallahu ekber. La ilahe illallah vahdeh. La ilahe illallah la şerike leh. La ilahe illallah lehul mulku ve lehul hamd. La ilahe illallah ve la havle ve la kuvvete illa billah. Bu ayı garantilediniz. Hoca sen her ay geldiğinde bize bir kere okut. Sizle uğraşacağım, işim bitti ya. Ya yazıyoruz, buluyoruz, tercüme ediyoruz. Sayfayı söylüyoruz. Şu gün geldi, şu gece geçti diyoruz. Adam alıp okumuyor ya. Ben ne yapayım arkadaş? Aleyhine çalışana, zararına yaşayana ben ne yapabilirim ya? Ben bir şey yapamam ya. Allah hepinize amele karşı heves versin Allah Teala. Fazl-ı kerem. La ilahe illallah vahdehu vallahu ekber. La ilahe illallah vahdeh. La ilahe illallah la şerike leh. La ilahe illallah lehul mulku ve lehul hamd. La ilahe illallah ve la havle ve la kuvvete illa billah. La ilahe illallah vahdehu vallahu ekber. La ilahe illallah vahdeh. La ilahe illallah la şerike leh. La ilahe illallah lehul mulku ve lehul hamd. La ilahe illallah ve la havle ve la kuvvete illa billah.